Aydın'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan üçüncü yıl dönümü coşkuyla kutlandı. Aydın'da dün çelenk koyma töreniyle başlayan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyet'in kuruluşunun doksan üçüncü yıl dönümü kutlamaları bu sabah Vali Ömer Faruk Koçak makamında tebrikleri kabul etmesiyle devam etti. İstasyon meydanında yapılan resmi törene Aydın Valisi Ömer Faruk Koçak, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, AK Parti Milletvekili Mehmet Erdem, M H P Milletvekili Deniz Depboylu, Cumhuriyet Başsavcısı Hakan Arslan, Baro Başkanı Gökhan Bozkurt, Efeler Belediye Başkanı Mesut Özakcan, Asker Alma Bölge Başkanı Albay Mehmet Parım, Aydın AK Parti İl Başkanı Ömer Özmen, daire müdürleri, siyasi parti ve sivil toplum örgütü temsilcileriyle öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapan Vali Ömer Faruk Koçak, doksan üç yıl önce binlerce yıllık Türk tarihinin birikimi olarak ortaya çıkan Türkiye Cumhuriyeti'nin bu birikimi aynı hızla, aynı güçle devam ettirerek bugünlere kadar gelmiştir. Türk milletinin Altaylardan başlayarak Buhara'dan, Semerkant'tan, Türkistan'dan, Hacı Bektaşlara, oradan Balkanlara, Afrika'ya devam eden yolculuğu sonrası büyük bir imparatorluk, ardından da büyük bir cumhuriyet kuruluşu ile devam etmektedir. Bugün doksan üç yıl önce Büyük Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, aynı zamanda bu cumhuriyeti kuran kahramanların eserini ebediyete kadar sürdürecektir. Kurulduğu dönemde son bağımsız Türk devleti olarak var olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yirminci yüzyılın sonunda başka bağımsız Türk devletlerinin de ortaya çıkmasıyla zenginleşmiştir. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin doksan üçüncü yılını tekrardan kutluyor, milletimizin bugünlere gelmesinde kanlarıyla canlarıyla fedakarlıkta bulunan aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor ve ebediyete intikal etmiş veya hala aramızda olan tüm gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti diye konuştu.
Birikimi aynı hızla, aynı güçle devam ettirerek bugünlere kadar gelmiştir. Türk milletinin Altaylardan başlayarak Taşkent'ten, Buhara'dan, Semerkant'tan, Türkistan'dan Hacı Bektaş'a, Konya'ya, oradan Balkanlara, oradan Afrika'ya devam eden yolculuğu birçok devletin kuruluşu, dünyaya nizam veren büyük bir imparatorluğun kuruluşu, arkasından da yirminci yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşuyla devam etmektedir. Hepimiz inanıyoruz ki Bu cumhuriyet doksan üç yıl önce Büyük Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının, aynı zamanda bu cumhuriyeti kuran kadronun eseri ebediyete kadar devam edecektir. Kurulduğu dönemde son bağımsız Türk Cumhuriyeti olarak, Türk Devleti olarak ortaya çıkan Türkiye Cumhuriyeti Devleti yirminci yüzyılın sonlarında başka bağımsız Türk Cumhuriyetleriyle de zenginlik kazanmıştır. Türk milletinin binlerce yıllık süren serüveninde her zaman söylüyorum, bağımsızlık bir karakter haline gelmiştir. Hürriyet bir karakter haline gelmiştir. Bunu Büyük Atatürk, bağımsızlık ve hürriyet benim karakterimdir diyerek Türk milletinin bağımsızlık ve hürriyet karakterini kendi şahsında bütünleştirdiğini, mücessem hale getirdiğini de ifade etmiştir.
Konuşma sonrasında Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri çerçevesince düzenlenen çeşitli yarışmalarda dereceye giren sporcu ve öğrencilere ödülleri ve plaketleri verildi.